Tekrardan merhaba gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Manyetizma konu anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videodaki konumuz manyetik alan içinde akım taşıyan tele etki eden kuvvet. Şimdi biz daha önceki videolarımızda bir telden akım geçirildiğinde telin etrafında bir manyetik alan oluştuğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla biz bu akım taşıyan teli bir mıknatıs parçası gibi düşünebiliriz. Sonuçta etrafında manyetik alan var. Bir mıknatıs parçasını başka bir mıknatısın alanına, yani bir manyetik alana koyarsanız iki mıknatıs arasında itme ya da çekme kuvveti oluşacaktır. İşte bunun mantığını böyle düşünebilirsiniz. Şimdi biz bu tele etki eden kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü bulmayı öğreneceğiz. Bu videodaki ana konumuz bu arkadaşlar. Bir kere önce formülünü bilmemiz şart tabii ki. F eşittir B çarpı I çarpı L olarak formülü var. Buradaki B manyetik alan, I bu telden geçen akım şiddeti, L de telin manyetik alan içerisindeki boyudur arkadaşlar. Yani uzunluğudur. Uzunluk olduğu için bunun birimi metre, bu amper, bu da Tesla'dır. Eğer telimiz manyetik alana dikse, yani telle manyetik alan arasındaki çizgiler doksan derece ise formülümüz direkt bil oluyor. Ancak arkadaşlar tel ile manyetik alan arasında bir açı varsa formülümüz bil çarpı sin alfa oluyor. Ve bu formülü şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Fen bilgisi şeklinde aklınızda tutabileceğinizi arkadaşlar düşünüyorum. Aslında doksan derece olduğunda da bu fen bilgisi formülünü kullanabilirsiniz. Sonuçta sinüs doksan olacak. Hani telle manyetik alan arasındaki açı. Sinüs doksanda bir yaptığı için ne olacak? Bil olacak. Formülümüz dikse bil, dik değilse bil sin alfa. Şimdi gelelim arkadaşlar bu tele etki eden kuvvetin yönünü nasıl bulacağız? Ben daha önceki anlattığım manyetizma videolarında kendime göre bir sağ el kuralım vardı. Onu kullanıyordum. Ancak öğrencilerimiz bayağı bir sıkıntı çekiyor. Çünkü bazı soruları çözemediğinde video çözümünü izliyorlar. Video çözümlerinde de hocalar genelde e, diğer sağ el kuralını kullandığı için, yani benim kullandığım yöntemi kullanmadığı için sorun yaşanıyor. O yüzden ben de bundan sonraki videolarımda herkesin kullandığı sağ el kuralını kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bizim baş parmağımız yine akım oluyor arkadaşlar. Çünkü biz düz telde baş parmağın akım olduğunu zaten birkaç videodur kullanıyoruz. Dört parmak manyetik alanı verecek. Avuç içi ise kuvvetin yönünü gösterecek. Ama elimizi tokat şeklinde açmamız gerekiyor. Yani şu şekilde açacağız. Bakın şu tele etkeden kuvvetin yönünü bulmaya çalışalım. Baş parmağımız akımdı değil mi? Bak akım ne tarafa? Yukarı. O zaman sen baş parmağını yukarı doğru tuttun.
Elimizi tokat şeklinde açacak, açacağız demiştik. Şöyle açtık. Baş parmağımızı yukarı tuttuğumuzda dört parmağımızda manyetik alan olması gerekiyor. Bak burada dört parmak manyetik alan. O zaman bakın gençler, benimle birlikte lütfen yapın. Sağ elinizin dört parmağını sağa doğru veriyorsunuz. Bakın manyetik alan sağa doğru. Baş parmağımı yukarı doğru veriyorum. Avuç içim nereyi gösteriyor? Sayfanın içini gösteriyor değil mi? Yani bu tele etki eden kuvvet sayfa içine doğrudur diyorum. Ve telin üzerine etki eden kuvvetin yönünü şu şekilde gösteriyorum ve kenarına da F yazıyorum. Yani bu tel sayfanın içine doğru itilir anlamına geliyor. Zaten bu yönü çok çok sizlere uygulatacağım ve iyice öğrenmenizi sağlayacağım. Şimdi burada bir çarpı var. Çarpı ne demek? Sayfa dışı. Pardon, sayfa içi. Ama çarpı ne? I, yani akım. Sayfa içine doğru giden bir tel var diyor sana. Yani şu şekilde sayfanın içine doğru giden bir tel var. Şimdi bizim dört parmağımız neydi? Manyetik alan. Manyetik alan ne tarafa? Sola doğru. Bak dört parmağını sola doğru çevir. Tamam mı? Ama baş parmağın da akımı gösterecek. Akım sayfanın içine doğru olduğu için sen de şöyle yapman lazım. Bakın dikkat edin. Dört parmağımı bozmadan bunu çevirdim. Şimdi öğrenciler genelde dört parmağı unutup bunu aşağı doğru çeviriyor. Ama senin dört parmağın sola doğru olması lazım. Çünkü manyetik alanı gösterecek. Dört parmak, baş parmak görüyorsunuz sayfa içi. Avucum nereyi gösteriyor arkadaşlar? Bakın yukarıyı gösteriyor. Bakın sayfanın yukarı tarafına doğru gösteriyor. Yani bu tele etki eden kuvvet bu tarafa doğrudur diyeceğiz. Gelelim buna. Bu sefer baş parmak nokta değil mi? Çünkü akım baş parmaktı ve akım bize doğru, yani nokta. O zaman şöyle. Ama arkadaşlar dört parmağımda nereyi göstermesi lazım? Aşağıyı. Bakın arkadaşlar şöyle yapabildiğim kadar yapıyorum. Dört parmak aşağı iken baş parmağım da yukarı iken benim avucum ne tarafı gösteriyor? Sağ tarafı gösteriyor değil mi? Yani arkadaşlar e, elimi çok çeviremiyorum ama bir daha şöyle deneyeyim. Bakın baş parmağım yukarı, dört parmağım aşağı iken avucum sağ tarafı gösteriyor. İşte bu tele etki eden kuvvet sağa doğrudur diyeceğiz. Şimdi buraya geldiğimizde telle manyetik alanın birbirine paralel olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde herhangi bir kuvvet etki etmez. Zaten baş parmağını sağa doğru tutsan dört parmağını sola tutamıyorsun. Yani bu ikisini e, parmağını kırman gerekiyor. Yani bunu bu tarafayken bunu bu tarafa yapman için sakın denemeyin. Elinize bir şey olabilir. Eğer manyetik alan tele paralelse o tele herhangi bir kuvvet etki etmiyor. Haberiniz olsun. Şimdi buraya gelelim. Telden geçen akımın yukarı doğru olduğunu görüyorsunuz. O zaman baş parmağım yukarı doğru. Dört parmak manyetik alan. Manyetik alan N'den S'ye doğru, yani sağa doğru. Bakın baş parmak yukarıyken dört parmağın sağ tarafı gösterecek. İşte baş parmak yukarı akım, dört parmak sağa, avucum nereye döndü? Sayfanın içine bakıyor değil mi benim avucum? Şurası nereye bakıyor? Bakın aşağı. Demek ki arkadaşlar bu tele etki eden manyetik kuvvet sayfa içine doğrudur diyeceğiz. Şimdi olayı iyice iyice pratikleştirmeniz için bu sefer de ben size akımın yönünü soruyorum. Şimdi arkadaşlar kuvvet neydi? Avuç içi. Bunu nasıl aklında tutabilirsin? Sen bir yere tokat atarken avucunun içiyle kuvvet uygulamıyor musun? İşte avuç içi kuvvettir. Bunu böyle aklında tutabilirsin. Baş parmak zaten akımdı. Dört parmak da manyetik alan. Zaten bak dört parmak şöyle çizgi çizgi bir sürü çizgi var bak böyle. Her parmağın bir çizgi gibi değil mi? Manyetik alan çizgileri de böyle bir sürü oluyor ya. Dört parmak manyetik alan böyle düşün. Baş parmak akım. Avuç içi de tokatı, tokat atarken kuvvet uyguladığın yer avuç içi. Avuç içi de kuvvet. Şimdi yapıyorum. Dört parmağım aşağı doğru. Bakın avuç içim de sağa doğru. Çünkü kuvvet sağa doğru. Dört parmak aşağı, avuç içi de sağa doğruyken ne oluyor arkadaşlar baş parmağım? Yukarı doğru. İşte bu telden geçen akım nokta şeklindedir diyorum. Buraya geliyorum. Dört parmak manyetik alan sağa doğru yaptım. Avuç içim nereye olması lazım? Aşağı doğru. Bakın benim şu an avuç içim aşağı doğru bakmıyor. Ama şimdi arkadaşlar dikkat edin. Dört parmağım sağa doğruyken avucum da sayfanın aşağısına doğru döndü. Bakın. İşte baş parmağım sayfanın içini gösteriyor şu anda. Yani bu telin akımı sayfa içine doğru olmalıdır canlar. Demek ki çarpı şeklinde bir akım varmış burada. Şimdi buraya gelelim. Burada da arkadaşlar bize akımı göstermiş. Akım nereye doğru? Sayfa içine doğru. O zaman baş parmağımı sayfanın içine çevirdim. Kuvvet avuç içiydi. Avuç içini kuvvet tarafına çevirdim. Bak avucum sağa bakıyor. Kuvvetle aynı. Baş parmağımda akım, dört parmak yukarıyı gösteriyor. İşte o buradaki manyetik alanın yukarı doğru olduğu anlamına geliyor. Buraya gelelim. Kuvvet var. Kuvvet ne? Bak çarpı demiş ama kenarına F demiş. Yani sen avuç içini F yapmıyor muydun? Evet. O zaman avuç için çarpı olacak. Yani aşağı doğru dönecek. Döndü mü? Döndü. Şimdi baş parmakta yukarı akım. Bak baş parmak yukarı. Avucum içeri yani kuvvet. Bakın dört parmağım nereyi gösteriyor? Sayfanın sağını gösteriyor. İşte bu bölgedeki manyetik alanın da sağa doğru olduğu anlamı çıkıyor arkadaşlar buradan. Bu deneyimizde ise iletken bir telden akım geçirildiğinde ve bu akım geçirilen tel bir manyetik alana girerse tele bir manyetik kuvvet etkeder. Bu kuvveti de F eşittir B I L formülüyle bulabiliriz demiştik. Şimdi bunun deneyini göreceğiz arkadaşlar. Deneyi yapan öğretmenimiz birazdan elektrik akımını verecek ve buradaki tel parçası manyetik alan içerisinde olduğu için ve tel parçasından bir akım geçtiği için tel parçasına bir kuvvet etki edecek. Ben deneyi daha önceden izlediğim için ne tarafa doğru bir akım geldiğini biliyorum. Akımı ben sarıyla gösterdim. Manyetik alan N'den S'ye doğru. Dolayısıyla baş parmak elektrik akımı, yani şu anda ekrandan bana doğru geliyor. O zaman baş parmağımı şu şekilde tuttum. Bak kendime doğru tuttum. Dört parmak yukarı, yani manyetik alan görüyorsunuz yukarı. Avuç içi sol tarafı gösteriyor. Yani benim solumu gösteriyor.
Yani arkadaşlar birazdan bu tel parçasına sola doğru bir kuvvet etki edecek ve tel parçası sola doğru savrulacak. Hadi bakalım deneyi başlatalım ve sola doğru savrulup savrulmadığını hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi elektrik akımını vereceğiz. Şu anda çünkü akım verilmediği için tele herhangi bir kuvvet etki etmiyor. Bakın elektrik akımını verdiği anda arkadaşlar telin ne tarafa doğru savrulduğunu görüyorsunuz. Sola doğru savruldu. Aynı tele diğer yönde bir elektrik akımı verseydik, bakın öğretmenimiz şu anda akımın yönünü değiştiriyor. Yani kutupları değiştirerek akımın yönünü değiştiriyor. O zaman ne olacak? Baş parmağımız sayfadan içeri doğru, yani ekrana doğru olacak. Dört parmağımız yine N'den S'ye doğru. Avuç içi bu sefer sağa doğru olacak. Yani tel bu sefer diğer tarafa doğru bir kuvvete maruz kalacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynen söylediğimiz gibi oluyor. Demek ki iletken bir telden akım geçirilirse ne olur? Bu telde bir manyetik alana girerse tele bir kuvvet etki eder. Şimdi aynı olayı farklı bir öğretmenimizin deneyiyle tekrar göreceğiz. Bakın arkadaşlar burada bir demir e, çubuk kullanılmış. Yani iletken ve bu e, zeminde kullanılan levha aracılığıyla bu demir çubuğa bir elektrik akımı geliyor. Yani demir çubuktan bir akım geçiyor. Bir akım geçiyor. Bakın öğretmenimiz zaten şu anda hani sağ el kuralının e, gösteriyor. Yani yukarı doğru bu ortamda bir manyetik alan var diyor. Muhtemelen şu alt zeminde bir mıknatıs kullanılmış ve mıknatısın manyetik alanı yukarı doğru. Elektrik akımı da parmağını kendine doğru tuttuğuna do- göre içeri doğru. Dolayısıyla avuç içi sağa doğru bakıyor. Yani bu e, demir çubuk birazdan elektrik akımı verildiğinde sağa doğru itilmesi gerekiyor. Bakın akımı verdiği zaman çubuk sağa doğru itiliyor ve o yönde bir hareket gerçekleşiyor. Umarım bu yön olayını iyice anlamışızdır. Artık soruları rahatlıkla çözebiliriz. Çünkü yönü anladıktan sonra gerisi zaten F eşittir bil diye bir formül var. Başka da bir şey yok. Tele etkeden manyetik kuvvetin yönünü bulacağız. Şimdi sağa doğru akım, baş parmağı sağa doğru çevirdim. Dört parmak yukarı bakıyor ama soru bana diyor ki manyetik alan diyor sayfa içine doğru. O zaman arkadaşlar ben dört parmağımı sayfanın içine doğru çeviriyorum. Şu an ayağa kalktım bildiğiniz. Bakın dört parmağım sayfa içini verirken, baş parmağım da sayfanın sağ tarafını gösterirken avucum nereye bakıyor? Sayfanın önüne doğru değil mi? Bak yukarı doğru bakıyor. Yani artı y yönüne bakıyor. İşte arkadaşlar bu gıcırtılar koltuktan geliyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yukarı doğru bir kuvvet oluşacağını bulduk. Buraya gelelim. Tel akımı yukarı doğru. Baş parmak akımdı yukarı. E, dört parmak manyetik alandı. Bakın sağa doğru çizgiler. Evet sağa doğru. Baş parmak yukarı. Bozmayalım. Avucumuz içeri bakıyor değil mi? Sayfanın içine bakıyor. İşte bu tele etkeden kuvvet de sayfa içine doğrudur canlar. Dediğim gibi önemli olan yönünü bulmaktır. Gerisi hikaye. Şimdi tellere etkeden manyetik kuvvetleri sıralayınız diyor. Manyetik kuvvetimizin formülü F eşittir neydi? Bil sin alfa. Yani fen bilgisi olarak kodlayabilirdik.
Şimdi canlar burada şöyle bir şey var. Şimdi bu otuz derecelik telin aslında şu kadar boyu var değil mi? Ama bu telin boyunu bileşenlerine ayırın desem ne yapacaksınız arkadaşlar? Diyeceksiniz ki bunun bir şöyle bir boyu var şu kadar. Bir de şöyle bir boyu var diyeceksiniz. Doğru mu arkadaşlar? Bakın buradan böyle nokta nokta indireceksiniz. Telin bu kadarlık boyu var, bir de bu kadarlık boyu var diyeceksiniz. Örnek veriyorum. Burası altı metre ise siz burasının altı kök üç olduğunu, hani otuz altmış doksanın kuralı gereği burasının da on iki metre olduğunu söyleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar diğer teli bileşenlerini ayırın dediğimde ise bir şöyle bir parçası, bir de şöyle bir parçası olduğunu göreceksiniz. Yani şöyle nokta nokta indirirseniz değil mi? Bakın burası aynı mesafe değil mi? O zaman burası yine altı. E burada otuz yedinin karşısı altı ise doksanın karşısı da ondur. Hani altı sekiz ondan. Bakın burası on metre. Buraya geldiğimizde sadece burası var. O zaman burası sadece altı metre. Arkadaşlar bakın bizim formülümüzde fen bilgisi diyoruz ya. Ve biz hani dik olduğunda e, sin alfayı almaya gerek yok. Sadece F eşittir bil yapabilirsiniz demiştik ya. Bir de şunu öğrenmiştik. Eğer telle manyetik alan birbirine paralel olursa, eğer telin böyle olursa, manyetik alan da sağa doğru olursa o tele kuvvet etki etmez demedik mi? Dedik. Dolayısıyla bu telin on iki metrenin bileşenlerini ayırdık ya biz. on ikinin bileşenleri neymiş? altı metreye altı kök üç. Arkadaşlar altı kök üçlük kısmı manyetik alanla paralel. Bakın manyetik alan da böyle, tel de böyle. O zaman bu altı kök üçe hiçbir kuvvet etki etmiyor. Burada kuvvet etki eden kısım altı olan kısımdır arkadaşlar. Yani şurası. Dolayısıyla biz burada şunu yokmuş gibi düşünüp sadece şunu alacağız. Ve dik. Manyetik alana gördüğünüz gibi dik. Yani e, buradaki telin numarası ne arkadaşlar? Bu F X, bu F Y, bu F Z olsun. Ben bir yerde yaz, yazı göremedim. Hangisi X hangisi Z ise. Şuna F Z diyelim. F Z eşittir arkadaşlar B çarpı I çarpı L. L yerine de altı yazıyoruz. altı kök üçlük kısmı işe yaramıyor. Paralel çünkü. Buna geldiğimizde bunun da bir parçasının altı bu telin bir parçasının da sekiz olduğunu görüyorum. Ama sekiz olan kısmı işe yaramıyor çünkü manyetik alana paralel. Yani bu telin de işe yarayan kısmı altı. O yüzden arkadaşlar buna da ne yazıyorum? B çarpı I çarpı altı yazıyorum. Buna geldiğimde zaten B çarpı I çarpı altı diyorum. Hepsinin birbirine eşit olduğunu, X, Y, Z birbirine eşittir. Çünkü tellerin boyları farklı ama tellerin manyetik alan içerisindeki dik kısımları aynı. Yani tellere kuvvet etki eden parçalarının boyları aynı. Dolayısıyla hepsinin L'si aynı, hepsinin i'si aynı, hepsinin B'si de aynı. O yüzden eşit oluyor canlar.
Buraya geldiğimizde de yine F K, F L, F M'yi sıralamamız istenmiş. Arkadaşlar bir kere manyetik alanın nokta olduğunu görüyorsunuz. Nokta yani şu şekilde. Telin de yukarı doğru olduğunu görüyorsunuz. O da bu şekilde. Manyetik alan tele ne? Dik. Dolayısıyla formül ne? Bil. Buraya gelelim. Telimiz bu sefer sağa doğru. Manyetik alanda böyle. Bakın birbirine yine ne? Dik. O zaman yine formül bil. Arkadaşlar bakın burada otuz yedi derece var ama şaşırtmaca. Çünkü bu otuz yedi derece manyetik alanla tel arasındaki bir açı değil. Bakın arkadaşlar tel bu şekilde değil mi? Mavi kalem teli temsil etsin. Manyetik alan da nokta değil miydi? Ne oldu arkadaşlar yine? Dik. Yani telimizle manyetik alan birbirine dik olduğu için yine formülümüz bil. Dolayısıyla bunda da formülümüz bil. Bunda da formülümüz bil. Bunda da bil. Ve arkadaşlar burada ne diyor? Eşit uzunluktaki diyor. Yani B'ler aynı, İ'ler aynı. Tellerden I akımı geçiyor. E, L'ler de aynı olduğu için bu tellerin hepsini etki eden kuvvetler birbirine eşittir. Şuradaki otuz yedi derecelik açı telin yatayla yaptığı açı. Ama bu telin yatayla yaptığı açının bir önemi yok ki. Eğer yatayda bir manyetik alan olsaydı o zaman bu otuz yediyi kullanacaktık. Şu anda manyetik alan ve tel gördüğünüz gibi birbirine ne? Dik. O yüzden açı kullanmıyoruz. Formül yine ne olmuş oluyor? Bil olmuş oluyor. Buna dikkat edin. Buradan sizi avlayabilirler. Şimdi akım taşıyan tellerin birbirine uyguladığı kuvvet kısmına geldik. Arkadaşlar burada bir manyetik alan yok. Yani dışarıda bir manyetik alan yok. Sadece teller var. Şimdi bu tel yukarı doğru akım taşıyor. Farz ediyorum ki bu tel de yukarı doğru akım taşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki tel birbirine bir kuvvet uyguluyor. Neden? E ben ne dedim? Akım taşıyan tel bir mıknatıs gibi davranıyor demedim mi? Dedim. E dolayısıyla bu mıknatıs bu mıknatıs birbirine haliyle bir kuvvet uyguluyor. Ya çekiyor ya itiyor, bir şeyler oluyor. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Bakın. Şimdi bu e, K telinin akımı yukarı doğru ya. Hani düz telde akım yukarı doğru olunca baş parmak manyetik alanı gösteriyordu ya. Yapalım. Bakın şöyle yaptığımda K telinin L'nin olduğu yerde ne oluyor? Çarpı şeklinde bir manyetik alanı oluyor. Bakın L'nin üzerinde K'dan dolayı çarpı şeklinde bir manyetik alan var. K'nın üzerinde de arkadaşlar L teli için baş parmağımı yukarı yapıyorum. Bu tarafta çarpı, bu tarafta nokta. Yani K'nın üzerinde de nokta şeklinde bir manyetik alan var. Kimin manyetik alanı? L'nin manyetik alanı. E haliyle bu telin üzerinden akım geçiyor ve üzerinde de manyetik alan var. O zaman bu tele bir kuvvet etki eder. Nasıl eder? Neydi? Baş parmak akım yaptık.
Dört parmak manyetik alan. Manyetik alan nokta. O zaman yukarı yaptım. Dört parmak manyetik alan. E, baş parmak yukarı doğru yani akım. O zaman K telini etkeden kuvvet bakın avucum sağ tarafı gösteriyor. İşte sağa doğru çekiliyor. Buna gelelim. Baş parmak yukarı. Dört parmak bu sefer manyetik alan içeri. Baş parmak da yukarı. Manyetik alanda görüyorsunuz içeri. Avucum bak bu tarafı gösteriyor. İşte buna. Kuvvet bu yönde etki ediyor. Dolayısıyla aynı yönlü akım geçiren teller birbirlerini ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çekmiş oluyorlar. Zıt yönlü akım geçiren teller de, yani bunun da mantığını anlatmaya çalışmayayım. Aynı mantık uzamasın. Zıt yönde akım geçiren teller de birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi itiyor. Yani bu zamana kadar öğrendiğiniz e, elektrikte mesela aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker vardı ya. Onun tersi. Aynı yönlüler birbirini çekiyor, zıt yönlü akım geçiren teller birbirini itiyor. Ve bu itme ya da çekme kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar iki K I bir I iki L bölü D. Yani bakın iki K formülde var zaten. I bir çarpı I iki çarpı aralarındaki mesafenin şu boylarının uzunluğu arkadaşlar bölü D. Zaten iki K I bir bölü D kısmı bunun burada oluşturduğu manyetik alan. Yani aslında B. Bakın yine B çarpı I çarpı L formülü var. Yani burada aslında Bil formülü var. Bil formülünü açtığınızda bu formüle dönüşüyor. Formülü unutmayalım. iki K I bir I iki L bölü D. Formülden tabii ki de sorumluyuz. Bu deneyimizde ise iletken tellerden aynı yönlü akım geçirildiğinde teller birbirini çekiyor. Zıt yönlü akım geçirildiğinde de teller birbirini itiyor. Şu anda herhangi bir akım verilmediği için teller birbirine kuvvet uygulamıyor. Fakat şu anda tellere zıt yönde akım verecek. Zıt yönde akım verdiği zaman teller birbirini ne yapacak arkadaşlar? İtecek. Bakın tellerin birbirini ittiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi ilk hamleyi yaptığımızda teller birbirini itti ve birbirinden uzaklaştı. Şimdi aynı deneyi tellerden aynı yönde akım geçirerek tekrar ediyor öğretmenimiz. Bakın hani gösteriyor, aynı yönlü ikisinden de aşağı doğru akım geçecek birazdan diyor. Ve elektriği verdiği zaman bu tellerden aynı yönlü akım geçince ne olacak? Bu teller birbirini bu sefer de çekecek arkadaşlar. Aynı yönlü akım geçiren teller birbirini çeker. Zıt yönlü akım geçiren teller birbirini iter. Dolayısıyla bu tellerin birbirine doğru yaklaşması gerekiyor. Bakın elektrik akımını veriyor. Verdiği anda bu teller birbirine nasıl yaklaşıyor arkadaşlar, hep birlikte gördük.
Şimdi arkadaşlar sorularla biraz pekiştirmeye çalışacağım anlattıklarımı. Birbirine paralel K ve L tellerinden geçen akımların yönleri verilmiştir. L teline etki eden manyetik kuvvet sıfır olduğuna göre. Şimdi L teline M de bir etki yapıyor, K da bir etki yapıyor ve L teline etki eden kuvvet sıfır demek. Yani L teli sağa doğru ne kadar çekiliyorsa sola doğru da o kadar çekiliyor demek ki hani L teline etki eden kuvvet ne oluyor? Sıfır oluyor. Şimdi burada K ile L zıt yönlü akım geçirdikleri için bak birisi yukarı doğru birisi aşağı doğru akım geçirdiği için bunlar birbirini iter arkadaşlar. Zıt yönlüler birbirini itiyordu. Yani K L'yi bu tarafa doğru iter. Tabii ki L de K'yı iter ve bunlar eşit büyüklüktedir. Yani bunun bunu itmesi ne kadarsa bunun da bunu itmesi kesinlikle o kadar olmalıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. M L'yi ne yapması lazım? E şimdi M L'yi itmesi lazım. Çünkü eğer çekerse, sağa doğru çekerse o zaman e, iki tane F de bu tarafa doğru oluyor. Sıfır olmaz. M L'yi şu yönde bir kuvvet uygulaması lazım. Bak kendinden uzaklaştıracak şekilde, yani itiyor. Ve F kadar itmesi lazım. Çünkü bu bunu götürecek. Peki L de M'yi aynı şekilde ne yapar? İter. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bunlar birbirini ittiklerine göre bunların akımları ne olmalı arkadaşlar? Birbirine şey akımlarının yönleri birbiriyle zıt olmalı. Çünkü zıt yönlüler birbirini iter demiştik. O zaman bu aşağı doğru akım oluşturuyorsa bu telden geçen akımın yukarı doğru olması gerekiyor. Yani bir yönünde. O zaman bak M telinden geçen akım bir yönündedir. Bu doğru. M L'yi çeker diyor. M L'yi ne yaptı? Kendinden uzaklaştırdı. Yani itti. K L'yi iter diyor. K L'yi bak itti. Yani kendisinden uzaklaştırdı. Bu da doğru. Dolayısıyla bir ve üç sorumuzun cevabı olacaktır. Aynı düzlemde aralarında eşit uzaklık olacak şekilde yerleştirilen eşit uzunluktaki teller. Şimdi akımlar verilmiş. Aralarındaki mesafe aynıymış. X telinin Y'ye uyguladığı kuvvet F ise diyor ki Z'ye etki eden bileşke kuvvet nedir? Şimdi X'in Y'ye uyguladığı kuvvete F demiş. X Y'yi iter mi çeker mi? Arkadaşlar bunlar zıt yönlü akım geçirdiği için birbirini iter. Yani X Y'yi kendinden uzaklaştırmaya çalışır. Y de X'i kendinden uzaklaştırmaya çalışır. Ve ne kadarlık bir kuvvetle? iki K I bir yani I, I iki o da I, L bölü aralarındaki mesafe yani D kadar. İşte buna soru F demiş. Yani iki tane olan şeye F demiş.
Buraya F yazalım. Buraya da F yazalım. Şimdi arkadaşlar soru bana diyor ki Z'ye etkeden bileşke kuvvet. Yani Z'ye Y de etki eder, Z'ye X de etki eder. Biz bu ikisinin bileşkesini bulacağız. Şimdi Y ile Z birbirleriyle zıt yönlü oldukları için birbirlerini itmezler mi? İterler. Hadi bakalım. Y Z'yi itti. Z de Y'yi itti. Tamam. Peki ne kadar iter? Formülünü yazalım. iki K, birisinin akımı I, birisinin akımı iki I, L bölü aralarındaki mesafe de D kadar. Bakın iki kere iki dört. Biz ikiye F dediysek biz buna iki F diyeceğiz. Yani bunlar birbirlerini iki F ile itiyorlar arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne kaldı? Z'ye etkeden bir kuvvet daha var. Çünkü Z'ye etkeden bileşke kuvveti sorduğu için X Z'yi ne yapar? Şimdi arkadaşlar bunların akımları aynı yönlü değil mi? Aynı yönlü akımlar birbirini ne yapıyordu? Çekiyordu. O zaman X Z'yi kendine doğru çekecek. Hadi çeksin. Z de X'i kendine doğru çekecek. Çeksin. Formülü uygulayalım. Neydi? iki K I bir. I bir bunun akımı olsun. iki. I iki burada. L bölü D. Aralarındaki mesafenin iki D olduğuna dikkat edin bakın. iki D. İşte arkadaşlar burada ikiler gidiyor ve bir tane iki kalıyor. ikiye de F dediğimize göre demek ki bunlar da birbirini F kadar itiyorlar. F kadar çekiyorlar. F'e F yazdık. Şimdi bak X'e etkeden kuvveti sorarsa sıfır. Çünkü sağa F sola F. Y'ye etkeden kuvveti sorarsa sola doğru. Yani Y teli sola doğru hareket eder diyebilir. Z'ye etkeden kuvvetin sonucu ise sağa doğru arkadaşlar. Sağa doğru iki F'ten F çıktı. F kaldı. Burada da sola doğru F kaldı. Bu da sıfır. Şimdi soru bana X'in Y'ye uyguladığı kuvvet F dediği için X Y'yi ne yapmıştı arkadaşlar? Zıt yönlü akım geçirdikleri için birbirlerini itmişlerdi. Yani şuna F demişti değil mi soru? Bak buna bir dikkat edelim. Şimdi kuvvet vektörel olduğu için arkadaşlar sağa doğru olana F dediyse sağa doğru çıkan sonuçları biz F kabul ederiz. Ama sola doğru çıkan sonuçları biz eksi F kabul etmemiz lazım. Yani Y telini etkeden bileşke kuvveti sorsaydı biz şıklarda eksi F'i arardık. Hani sola doğru olduğu için. Ama soru bana Z'ye etkideni sorduğu için Z'nin sonucu da sağa doğru çıktığı için sağa doğru bir F diyeceğiz. Hani vektörel kavramlarda yöne dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik bu soruya. K L M tellerinden sayfa düzlemine dik akım geçmektedir. Tellere etkeden bileşke kuvvetleri bulalım diyor. Şimdi bir kere K ile L arasındaki kuvveti bulmaya çalışalım. K ile L tellerinin akımları birbirine zıt. Şimdi zıt yönlü akım geçiren teller birbirini ne yapıyordu? İterdi. O zaman K L'yi kendinden uzaklaştırmaya çalışacak. L, L de K'yı. Yani bunlar birbirini itecek.
Şöyle ittik. Bunun büyüklüğüne F diyorsam bunun büyüklüğüne de F diyeceğim. Neydi formül? iki K, birincinin akımı I, ikincinin akımı da I. Aralarındaki mesafede D, bir de burada L var. İşte ben buna F dedim. Yani yine ikiye F dedim. Şimdi peki K M'yi, bunlar da zıt. E, zıt yönler birbirini itiyor demiştim. O zaman K M'yi itecek şu şekilde F'le. M de K'yı şu şekilde itecek F'le. Ne kaldı arkadaşlar? Sadece L ve M kaldı. L ve M aynı yönün oldukları için birbirlerini çekerler. Yani M'yi K, L kendine doğru çekecek. M de L'yi kendine doğru çekecek. Ve bunların da büyüklükleri F'tir. Çünkü herkesin akımı aynı. Herkesin aralarındaki mesafe aynı. E, her şey aynı. O zaman hep F çıkacak. Şimdi vektörlerdeki kurala göre burası eşkenar olduğu için buralar altmış tabii. Bura altmış ise burada altmış oluyor. İki vektörün arasındaki açı altmış ise sonuç tam ortadan kök üç katıydı. Yani F kök üç. O zaman K teline etki eden kuvvet F kök üç olarak bulunur. Şimdi burada ise bura altmış olduğu için buraya yüz yirmi derece kalıyor. Ve vektörlerde kural neydi? F, F aralarındaki açı yüz yirmi ise sonuçları tam ortadan bir tane F yapar kuralı vardı. Demek ki M teline etki eden kuvvet sadece F olacak. Aynı şekilde L'de de aradaki açı yüz yirmi olduğu için F, F bir tane F'i verecek. Yani L teline etki eden kuvvet de F olacak. Demek ki sorunun cevabı K büyük, L ve M birbirine eşit olarak bulunacak canlar. Bakalım. Evet, bu videonun son sorusu buydu. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.